Olur olur. At abi at bak.
<laughs> Ya araç gitti ya.
Heh, işte bu.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ah, hayır ya. Nerede, neredesin sen?
Dur ya abi ben.
Ha, ismin varken.
Abi.
Beni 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 beni.
Abi.
Oradan geç, geçebilecek misin oradan?
Allah.
Hadi, hadi bakalım.
Tamam geçer geçer, ben geçtim.
Değil mi?
Sen geçtin.
Gamze abla önünden çekil. Gidiyorum. Ya.
<chuckles> Sol, sol, sol.
Ya.
Oturduk. Oturduk buraya, yok buraya oturduk.
Ya önüme geçtiniz ya.
Görüyor musun? Bak şurada yol var zaten. Aa, Nadi niye ittirdin? Abi ben bir şey demiyorum. Gel Metin beni tekrar. Abi.
Ya, ya abi.
Ya Nadi aşağı niye geldi?
Ağlayacağım. Bu niye geldi buraya? Abi.
Vinç, hemen vinci bağlayın.
Gitti araba.
Yo gidemez. Bağladım. Bağladım, gidemez. Oh, beni tut. Beni tut.
Ben gittim.
Aa, tutamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ben öldüm zaten.
Ya Metin.
Abi orası.
Lan araca gibi kullandı.
Hayatta kalan var mı?
Ben ölüyüm. Ha, değilmişim. Sen orada bekle eskimez.
Metin.
Ben geliyorum. Geliyorum ben hemen.
Abla çok zıplaya zıplaya gitme de abla.
Burası.
Sana bağlı.
Aa, bu arabada inemem ki zaten. İnersem beni de kaldırmaya uğraşır.
Allah kahretsin. Yine düştüm ya. Eskimez bizi kurtar. <laughs>
Eyvah ben dedim abla zıplaya zıplaya gittim.
Ya eskimez'i de aldın.
Ev.
Buranın normal yolu yok mu ya? Bazen araziye mi girmek gerekiyor? Aynen.
Gamze abla overthink yapıyorum. Belli oluyor mu?
Overthink mi? <laughs> Belli oluyor Nadi.
Çünkü her zaman yapıyorum.
Vallahi şu yol bu.
Cinayet saati neredeydiniz? Overthink yapıyorum. Nereden biliyorsunuz?
Dümdüz yoldan gidiyoruz biz.
Her, ben her zaman overthink yaparım.
Geliyor olmam lazım.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Davay davay.
Hadi hadi tut bakalım. Hadi hadi.
Kurtuluş yok mu bundan ya? Ha, kurtuldum.
Seni ben attım zaten.
Ha, tamam.
<laughs> Helal be Ahmet.
<laughs> Ahmet!
Hadi. <laughs>
Ya! Heh. Bak yokuş aşağı sürerim arabayı.
Dur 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 eskimez gelsin.
Yok.
Aha.
Evet oraya giderken ben düştüm acık yuvarlandım.
Sonlara doğru düşmemeye çalışın arkadaşlar.
Allah'ım tamam mantığını anladım. Beni kurtar. Metin dibindeyim, beni kurtar. Bana F bas. Bana F bas.
Pat diye düştü ya. Abla ben seni fıydırsam sonra sen beni tutsan gördüm.
Yerde bir şey gördüm.
Aa kaset burada.
Bana fırlat ben alayım. Fırlat bana ben alayım.
Fıydırdım.
Fıydıramadım. Sen bir daha fırlat.
Bravo. <laughs>
Bana fıydır onu.
Oo, fıydırdım.
Metin konuşuyor da oyun içi olduğundan duymuyorsunuz.
Abla.
Metin yapabiliyorsa istersen Discord'dan konuş. Düşersen falan.
İyi öyle yapayım. Ben Discord'dan kapattım çifterli çifterli duyduğum için. Abla maşallah gene düşürdün kaseti ya.
Tamam kaset kalsın ya biz kendimiz. Tamam, gel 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 şurası daha güzel gel.
Tamam. Ben seni buradan alabilirim. Buradan. <laughs> Abla ben seni...
Uy!
Düştüm düştüm.
O neydi öyle?
Hepsi bana. Tamam. Gel. Şimdi buradan ben seni alacağım. Zıplaman gerek. Heh.
Neyse ya. Allah!
Abla.
Arkadaşlar.
Ya, ya yeter artık, buradan çıkalım lütfen.
Beni kurtarın.
Abi ben bıktım buradan. Ben bıktım burada adam kurtarmaktan. Tamam Nade.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor kaçırma.
Lan.
<laughs>
Patlat.
Patlattım bir daha.
Gel gel tamam. Sıkıntı yok gel. Gel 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 gel.
Sıkıntı yokmuş abi. Bir daha vurayım mı?
Yok yok. Fikirlere araba işlemez. Gel.
Ya helal.
Eyvallah.
Tamam arkayı full çektir. D'ne kadar. Arkayı full çektir. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oo, gel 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 gel.
Gel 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 çok iyi.
Heh.
<laughs> Şimdi öne.
Hadi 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 lütfen.
Şimdi öne. Oluyor oluyor hadi. Öne öne öne.
<laughs>
Çektir çektir çektir. Öne öne. Full öne full öne full öne.
Ay arkayı koparayım, arkayı koparayım. Arkayı koparıyorum.
Tamam. Öne öne öne. Arkaya kopar aynen. Daha da öne yapıyorum. Full nerede?
Abi.
Yes be öne.
Hadi hadi hadi. A ay İp aşağı düştü ama.
Ama. Lan ne oluyor? Ben şöyle alıvereyim kumandayı.
Kumanda.
Olur. <laughs> Birazcık bug'lı gittim de abla. <laughs>
Ya beni tutun. Beni kaldırın.
Kumandayla beraber öldü ya.
Sür.
He?
Ya bak beni beni sabote etme. Şoför koltuğum şey oluyor.
Hadi sürsenize arabayı.
Ya beni bırakmıyor ki.
Şoför koltuğunda değil ki. Şoför koltuğunda değil ki. Sağda solda boş işlerle uğraşıyor.
Ya beni bırakmıyor. Allah Allah.
Ay.
Heh.
Hayır.
Allah. <laughs>
Ya Metin oğlum niye bırakıyorsun bunu? Sakin.
Ya Gamze araba ters döndü ters.
Şimdi restart from checkpoint yapıyorum. Geri.
Biraz daha gel, biraz daha gel. Tamam, sağlı topla şimdi abi.
Ha, görüyor musun bizi bak. Bize geleceksin.
Tamam, yeter yeter.
Gördüm.
Gel buraya.
Biraz sağ yap, hafif sağ yap.
Bağa gel.
Tamam işte sağ orası.
Bak görüyor musun çocuğu? Görüyor musun çocuğu?
Şu çocuğu görüyor musun? İleri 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 bas bas bas.
Gördün mü Metin?
Bak sigaralar atıyorsunuz sonra orman yangını oluyor.
Ay! Ne oldu lan?
Ayıp abi.
Mi?
Beni kurtarın.
Gördüm.
Ayı oyalayın şu ayı oyalayın.
Tamam kaçır.
Ay beni öldürdü. Ayı beni öldürdü.
Geçebilecek mi buradan?
Ayı beni öldürdü.
Ayı.
Tamam kaldı.
Ulan
Kumanda burada kaldı. Ay panda hoş geldin. Ben de kaldırırım, ben de kaldırırım ya.
arabayı tamir ediyorum.
Beni mezardan kaldırıp gelin ya. Hayır ya, ben, ben de oynamak istiyorum ya.
Kim öldü?
Ben de kaldırırım.
E tabii ki
Kaldırırım.
Seni seni revive'layacağız abla.
öldüysen kaldırsınlar.
Nereden?
Arabayı tamir mi ediyorsun?
Evet.
Aa, aa yanıyorum.
Bak karşıda.
Biz bu arabayı nasıl bineceğiz?
Aa, Allah Allah'ım.
Eyvah.
Ay beni öldürüyor. Hey ya. Allah beni öldürüyor.
Kaçırdım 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 kaçırdım.
Ya beni bırak. Ayı.
A a abla kaçırıyorum ayı.
Lan ben neredeyim?
Bizi kovalıyor.
Ben kaçıyorum arkadaşlar.